Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Sayın Devlet Erkanı, saygıdeğer Özdemir halkı, kıymetli Patnos halkı. on beş yıllık bir husumet hepimizde bir yılgınlık, bir yorgunluk oluşturdu. Bugün Özdemir Köyü'nde bu yılgınlığın, bu yorgunluğun küllerinden bir irade ortaya çıkıyor. Nedir bu irade? Kardeşliğin iradesidir. Nedir bu irade? Pekişmenin iradesidir. Nedir bu irade? Sevginin ve saygının iradesidir. Başta mağdur tarafın mensupları olmak üzere Çetin ailesini temsilen Hacı Muzaffer'e çok teşekkür ediyorum. Bu barışın inşasında bize cesaret verdi, kuvvet verdi. Sonrasında yine Demir ailesinin şahsında Sayın Adem Rıza'yı tebrik ediyorum. O da kurulan barış heyetine hiçbir şekilde itiraz etmeyeceğini söyledi ve bu şekilde barış inşa etti. Saygıdeğer büyüklerim, Patnos halkı bu barışa sahip çıktı. Patnos halkı alimiyle, seydasıyla, kanaat önderiyle, esnafıyla, ticarethanesi işleten işletme sahibiyle beraber bu barışa bir yumruk gibi sarıldı.
Dağlar, insanlar, hatta ölüm yorulduysa en güzel şiir barış diyor yazar. Evet, bugün bu barışı biz o kadar kıymetli ve o kadar mukaddes görüyoruz ki dört elle sarılıyoruz. Bundan sonraki aşamada Özdemir'deki tesis edilen bu barış katmerlenerek katmerlenerek büyüyecek. Ve bu köyde artık kan, gözyaşı konuşulmayacak. Üniversiteye giren doktorlar konuşulacak. İyi iş adamları konuşulacak. Yazar çıkaran bir köy olacak inşallah burası. Biz bu köyden bunu bekliyoruz. Ve son olarak bu barış Patnos'ta bekleyen on on beş tane çözüme kavuşmayan olaylara, husumete örnek olacak bir barış olarak bir anahtar oluşturdu. Ya Rabbil Alemin, sen bize kuvvet verdin, bu barış gerçekleşti. İnşallah memleketinde, Patnos'unda hiç kimsenin huzursuz olacağı bir olay ortaya çıkmaz ve barışlar sağlanır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ve bu aşamadan sonra sözlerimiz alimlerimizindir, seydalarındır. Yine şeyi de belirtmek isterim. Memleketimizin bir değeriydi Şeyh Abdülvahap Küfrevi. Bugün iki evladı Patnos'taki bu barışa sahip çıkarak Malazgirt'ten geldiler. Onlara da hürmetlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah sizlerden razı olsun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah eksikliğinizi vermesin. Saygılar.
Değerli misafirler, her zaman kıymet verdiğimiz, sevip saydığımız ve bu toplumun vazgeçilmez birer üyesi olan çok kıymetli kanaat önderler. Aslında burada en büyük iş sizlere düştü. Ve Allah'ın izniyle bu işin üstesinden geldiniz. Ben daha önce birkaç barışa kendim gitmiştim. Gerçekten bu işlerin ne kadar zor olduğunu, iki ailenin arasının bulmasının ne kadar güç olduğunu o zaman daha iyi anlamıştım, fark etmiştim. Onun için her zaman kıymetini bildiğimiz ve değer verdiğimiz kanaat önderlerine sonsuz teşekkürlerimi bir borç bilirim. Ve asıl, asıl bu olayın, bu olayın kahramanları olan Çetinel ve Demir ailesi. En büyük, en büyük iyiliği siz yaptınız. En büyük fedakarlık sizindir. Gerçekten bu işler kolay değildir. Sizleri de anlıyorum. Canı gönülden sizleri anlıyorum. Onun için dedim. Bugünün kahramanı aslında sizlersiniz. Fedakarlık yaparak geldiniz buraya. Ama önemli olan bundan sonra Bir şekilde barış sağlandı. İnsanlarımız, çevre ilçelerimizden insanlar geldi. Kanaat önderleri geldi. Bunlar sizin için geldiler. Belki bazılarının işi vardı, gücü vardı. Her şeyi bıraktılar. Aylarca sizinle ilgilendiler. Şahitlik yapıyoruz. Bazen düğünleri görüyorsunuz. Niye? İnsanlar toplanır bu iki kişinin evlendiğine şahitlik etmek için. Dediğim gibi Patnos'umuza yakın ilçelerden geldiniz. Bugün buradaki barışa şahitlik etmek için. Allah hepinizden razı olsun. Ama dediğim gibi en büyük iş burada bundan sonraki süreçte bu iki ailemize ve değerli komşularına düşüyor. Burada komşulara da bir iki söz söylemek isterim. Bu barışı bundan sonra tesis edecek olanlar aslında sizlersiniz. Komşulardır. İnşallah ne demek istediğimi en iyisini şekilde anlamışsınız. Onun için komşulara en büyük görev sizlere düşüyor. Ben buraya atandığım zaman özellikle bana Özdemir Köyü'nü anlatmışlardı, söylemişti. Gerçekten yıllarca devam eden bir kan davasının olduğunu ve o köyde huzursuzluk olduğunu söylediler. Düşman sahibi olmak çok zor bir iş. Yeri gelir insanın gölgesi bile ona düşman olur. Yani insanlık varken, iyilik varken, güzellikler varken, komşusuyla iyi geçinmek varken, aile dostluğu varken bu düşmanlığı hiçbir şekilde izah edemeyiz. Dediğim gibi bu işin asıl kahramanı bu iki aile. Gerçekten bu bugün bu araya gelerek hepimizi mutlu ettiniz. Ama dediğim gibi önemli olan bundan sonraki süreç. Ben inanıyorum ki bu köyden bir daha böyle sıkıntılar çıkmayacak.
İnşallah.
Ve en büyük görev de sevgili gençler size düşüyor. Bazen ister istemez insan yaşlanınca yani bazen düşünme yetisini de kaybedebiliyor. Doğru karar da veremeyebilir. Ama tabii ki de bizim dinimiz gereğimiz, örfümüz, adetimiz gereği yaşlılarımız evimizin bereketi, başımızın tacıdır. Ama sevgili gençler, bu barışı koruyacak olan sizlersiniz. Sizlersiniz. Hani derler ya, yiğitlik, erkeklik kendi nefsine hakim olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi, iyilik her zaman iyidir. Mümin, mümin ancak kardeşidir gençler. Sevgili arkadaşlar, ben inanıyorum. Bundan sonra bu köy daha güzel anılarla anılacaktır. Ve daha güzel işlerle yapacaktır.
Allah'ın huzurunda herkes söz versin. Bundan sonra inşallah hiçbir şey olmayacaktır bu köye. Tekrardan bu her iki ailede şükranlarımı sunuyorum. Allah herkesten razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Fazla uzatmayayım. Cenab-ı Allah ebediyen sizden razı olsun. Bunu söyleyeyim. Şu anda inanır mısınız? Rahmet yağıyor. Bu cemaatin üzerine rahmet yağıyor. Rahmet. Allah cümleten sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Kaymakamım, Sayın Emniyet Amirim, Sayın Garnizon Komutanım, değerli Patnos halkı. Çok söylenecek şey var ama Kaymakam Bey olsun, değerli hocalarımız olsun, kanaat önderleri olsun, her şeyi söylediler. Çok fazla bir şey bize bırakmadılar. Allah kendilerine razı olsun. Diyor aranızda bir ümmet oluşsun, bir cemaat oluşsun. Hayrı istesin ve kötülüğü de bertaraf etsin. Elhamdülillah biz bu şeyi becerebildik. Beraberce bir cemaat oluşturduk. Senelere serpilmiş bir kanayan yaraydı. Kolay değildi buraya getirmek, barışı sağlamak kolay değildi buraya getirmek. Patnos halkına Allah razı olsun, kanaat önderlerimize Allah razı olsun.
Biz onlardan bunu bekliyoruz. Allah eksikliğinizi vermesin. Yemeğimizi yedik, vedalaşıyoruz. Hacı Muzaffer Bey.
Kanaat önderleri bayağı Allah onlardan razı olsun. Demirelli ailesiyle şey, e, Buradayım evet. Tamam.
Gel aile de gelsin. Gel beraber inşallah. İnşallah daim olsun. Tamam. İnşallah bundan sonra değişsin. Bundan Allah razı olsun. Allah daim etsin. Tamam, sağ olun.
Allah razı olsun.
Ha gelsin, gelsin. Yok gelsin.
Biraz geri yap. Biraz geri.
Tamam, merhaba. Merhaba. Daim olsun inşallah. Tamam. Tamam inşallah mutluluk olsun. Allah razı olsun.